Evet, şimdi Pınar'la video sıra bekliyoruz. Bakın buradan bineceğiz. Böyle iki kişi. İki kişi biniyoruz. Sonra buradan böyle hop aşağıya. Evet. Çok fren yapıyorsun Pınar'cığım, sağ.
Bunu gerçekten yapmayı çok istemiştim. Ama çok gergin bir işmiş.
Fren, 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 fren.
Oh my God. Unutuyorum. Ha bak, hatırlatmalar varmış.
Sağ. Burada fren yapıyoruz. Sağ, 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 sağ.
Salayım da uçalım mı baba şurada?
Ama çok kıstın.
Aa, tut beni. <laughs>
Sağ, sağ, sağ.
Evet, tünele gidiyoruz.
Bırak bakalım. Çok fren yapıyorsun.
Kendi güvencemi alıyorum. Geliyorlar mı arkadan?
Yok, yok. Harika gidiyorsun.
Dedim ben sana biliyorum diye. Bir de bana güvenmiyordun. Bir şey diyeceğim, biz bu kadar hızlı çıkmamıştık bile. <laughs> İnişimiz daha hızlı oldu.
Evet. Neden acaba?
Burada çok hızlı olmamız lazım.
Langsam, langsam. Harikasın.
Bu işi ben masterlaştırdım.